Evet çocuklar, son dersimizde kesirleri yaptık. Kesirlerde işlemler yaptık. Bir bütünde kaç yarım var, kaç e, çeyrek var, bunları öğrendik. E, daha sonra bunlarla ilgili alıştırmalar yaptık. E, sonrasında bununla ilgili ufak ufak böyle basit problemler çıkabilir karşınıza. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapıp e, iyice bildiklerimizi pekiştirelim. Şimdi problemler diye defterinizde başlık atmanızı istiyorum. Matematik defterlerinize tabii, dersimiz çünkü matematik. Hemen tahtamıza bakalım. Siz de kırmızı kalemlerinizle en son kesirlerle ilgili işlemler yapmıştık. Ee, ve alıştırmalar yapmıştınız. Şimdi problemler diye başlık atıyoruz. Problemler. Birinci problemimiz. Şimdi biliyorsunuz ki en problem çözerken en önemli şey dikkatli okumaktı. Yani okuduğunu iyice ne senden ne verilmiş, sana ne verilmiş, sana senden ne isteniyor iyice anlaman gerekiyordu. Çok iyi din, e, okuyarak çok iyi anlaman gerekiyordu. O zaman da zaten e, soruyu hemen çözersin çünkü konuyu biliyorsun. Şimdi ilk problemimiz yirmi liramın çeyreği ile çeyreği ile çeyreği ile top aldım. Top aldım. Nokta. Geriye kaç liram kaldı? Geriye kaç liram kaldı? İşte sorusu burada. Geriye kaç liram kaldığını. Yani biraz para varmış. Ne kadar? yirmi lira. Onun birazıyla ama ne, ne kadar söylüyor mu? Söylemiyor. Ama bize bununla ilgili bilgi veriyor. Ne kadarıyla? Çeyreğiyle top almış. Geriye elinde kalan parayı istiyor. Yani biz yirmi liranın çeyreği ne kadardır onu bulmamız gerekiyor. Sonra bu çeyreği vermemiz gerekiyor aldığımız, top aldığımız kişiye ve elimizde kalan parayı da bulmamız lazım. Çeyrek ne şey e, vermek ne demekti? Çıkarmaydı. Çeyrek ne demekti? Bir bütünün kaç parçasından bir tanesiydi? Dört parçasından. Bakın şunların her biri çeyrekti. Ç, Ç, Ç. Yani bir bütünü kaça bölüyordum? Dörde bölüyordum, hatırlayın. Peki Benim bütünüm kaç lira? yirmi lira. Bütünümü kaça böleceğim o zaman ben? Evet. Bütünüm benim yirmi lira. Ben bu bütünü dörde böleceğim. Kaça bölecekmişim? dörde. Çünkü ne diyor? Çeyrek diyor. Yarım deseydi ikiye bölecektim. Şimdi e, her bir parçanın ne kadar olduğunu, çünkü bir tanesini topunu topa harcıyor. Topa veriyor. Gidiyor. Benim elimde kalan kısım şurası. Buranın ne kadar olduğunu bul- bulmam için önce topun parasını bulmam lazım. Nasıl bulacağım? yirminin yirmiyi kaça böldüm ben? Evet, dörde böldüm. O zaman yirmiyi dörde böleceğim. dörde ayıracağım. Yani sanki dört kişiye paylaştıracakmışım gibi düşünün bölme işleminde. Şimdi dörder dörder ritmik sayıyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç kere varmış? beş kere varmış. beş tane dört varmış yirminin içinde. beş tane dört yirmi eder. Çıkardığım zaman sıfır. Bu ne? dörde böldüğümde her birinin alacağı miktar. Yani beş, beş, her biri beş. Bakın dört tane beş. Kaç etti? yirmi etti. Peki. Şimdi benden ne istiyordu? Geriye kaç liram kaldı? Benim geriye kaç liram kaldı? Bak yirmiden beşi topa gitti. Yani yirmiden beşi çıkarttığımda geriye beş, beş, beş. Kaç olur? beş, on, on beş. Kaç liram kalmış? on beş liram kalmış. Bunu tabii şöyle de yapabilirsiniz. İşlem, işlemle. Ee, yirmiden beşi ne yapacaksın? beşi verdin. Çünkü çeyreğini çıkarmanı istiyor. Çeyreğinin de beş olduğunu bulduk. yirmiden beşi çıkardığımda elimde yirmiden işlemle yirmiden beş çıkardığımda geriye on beş lira kalır diye bu şekilde işlemle bulabilirsin. Tabii bu şurada da gözüküyor zaten, işleme gerek yok. Kalan beş, beş, beş kalan bunlar. Şu kırmızı kısım giden kısımdı. Evet, geçelim başka bir probleme. Şöyle tutayım. İkinci problemimizi de hemen yazayım. iki diyoruz. İkinci problemimiz on iki sayısının, hemen yazalım. on iki sayısının çeyreği, çeyreği virgül buraya kadar nefes. on iki sayısının çeyreği. Hemen on iki sayısının çeyreğini düşünüyorsun. Bir desteden ne kadar azdır? Şimdi bakın iki bölüm var. Bir bu bölüm, bir de devamındaki soru bölümü. Önce şunu anlıyorsun. on iki sayısının çeyreği. Yani elinde bir rakam var. Bu rakam on iki sayısının çeyreği olacak. Önce bunun ne olduğunu bulacaksın. on iki sayısının çeyreği. Bunun bir desteden ne kadar az olduğunu soruyor. Bir desteden ne kadar az? Yani iki sayıyı karşılaştıracaksın. İki sayı ne? Biri bir deste, biri de on iki sayısının çeyreği. Hemen on iki, önce on iki sayısının çeyreğini bulalım. Dediğim gibi yine şekille sayım on iki idi. Çeyreğini bulmak için kaça bölmem gerekiyordu bütünümü? dörde bölmem lazımdı. Her bir parçası bir çeyrekti. Yani on ikiyi dört kişiye paylaştırırsam, çünkü çeyrek demek dört demek. Hemen bulacağım. dörder dörder yine ritmik sayıyorum. dört, sekiz, on iki. Evet, kaç tane varmış? üç tane varmış. üç tane, şey dört tane on iki, şey dört tane üç, on iki eder. Her bir parçası kaçmış? Evet, üçmüş. üç, üç, üç. dört tane üç, on iki eder. Yani on iki sayısının çeyreği kaçmış? üçmüş. Peki, sayım üç. Benden ne istiyorum? Bu üçü ne yapmamı istiyor? Bir desteyle karşılaştırmanı istiyor. Bir desteden ne kadar az olduğunu bulalım. Şimdi bir deste neydi? Bir deste kaç ederdi? Evet, ondu. Düzine kaçtı? on iki. Şimdi ben, bizden bir desteği soruyor. Yani bir desteden ne kadar az? Yani bu onla üçü karşılaştırmanı istiyor. on daha fazla değil mi? üç az. Zaten üçün ne kadar az olduğunu soruyor. Yani aralarındaki farkı soruyor. ondan üç çıkarsa ne kalır? Görmüyorsunuz tabii. ondan üç çıkarsa yedi kalır. Evet. üç ne kadar azmış? yedi azmış. Yani aralarında yedi sayı var. yedi tane sayı kadar bu bundan az. Evet, geçelim üçüncü problemimize. Tabii siz de bir yandan ne yapıyorsunuz? Durdura durdura hem anlamış oluyorsunuz. Güzelce defterlerinize bunları benimle beraber dura dura yazdırıyorsunuz. Yazıyorsunuz şeyin defterinize. Geçiyorum üçüncü probleme.
Evet. üç. Üçüncü problemimizde ne diyor bakalım. Yarısı. Yarısı yedi olan, bu sefer bütünden bahsetmiyor bak. Yarısından bahsediyor. Yarısı yedi olan sayının, şöyle tutayım. Yarısı yedi olan sayının tamamı, buraya kadar bir bölüm. Bunu anlıyorsun. Yarısı yedi olan sayının tamamı. Önce bunu bulacaksın. Yarısı yedi olan sayıyı tamamını bulacaksın. Ee, iki düzineden ne kadar azdır? Ne kadar azdır? Soru işareti. İşte bu da ikinci bölüm sorumun. Önce ilk bölümüne bakıyorum. Ne diyor ilk bölümde? Yarısı yedi olan sayının tamamı. Tamamı ne demekti? Bütün demekti bu. Yarısı yediymiş bunun. Yarım ne demekti? Buraydı. Bunun bir tanesi, yani bu yarım parçalardan bir tanesi kaçmış? yediymiş. E, öbürü de aynısı olacağına göre kaç olur öbürü de? Öbürü de yedi olur. E, bütünü kaç olur? yedi, yedi, bütünü on dört. Tamamını bulduk. Şimdi senden ne istiyor? İki düzineden ne kadar azdır? Yani on dört sayısı ile iki düzineyi birbirleriyle karşılaştıracağız. Biraz önceki sorudaki gibi. İki düzineyi bulmamız lazım. Şimdi bir düzine neydi? on dörttü. Pardon, ondu, on iki idi. Peki iki düzine kaç eder? yirmi dört eder. Şimdi yirmi dört sayısıyla on dört sayısını karşılaştıracağız. Bunun bundan kaça, ne kadar az olduğunu bulacağız. Nasıl bulacağız? Evet, aralarındaki farkı bulmak için çıkarma. yirmi dörtten on dördü çıkaracağım. Kaçtır arada? Zaten bakın on fark var olduğu gözüküyor. Ne fark varmış? on. on daha azdır diyoruz. Evet, defterlerinize siz de bu şekilde yazıyorsunuz. Ben de şu kamerayı bir düzgün tutabilsem çok daha rahat edeceksiniz biliyorum. Evet. Şimdi geçiyorum dördüncü soruma. Siz de yazdınız durdurup.
Ya da hepsini hiç şey yapmadan, yazmadan, sadece beni dinleyerek, anlamayla meşgul olarak sadece izleyebilirsiniz. Sonrasında da tekrar baştan e, sadece yazmak için açabilirsiniz. İkisi de olur. Evet, dördüncü sorumuz.
Hayır.
Ufuk o yirmi dört çeyrek ekmeğin yirmi dört tane çeyrek varmış. Bakın yirmi dört çeyrek ekmek. Ekmeğin birazını, ne kadarını bilmiyorum, birazını kardeşine verdi. Kardeşine verdi. Bak burası sorunun birinci bölümü. İlk anlamamız gereken bölüm. Sonra devamında ne diyor? Elinde dört tam ekmek kaldı. Burası da ikinci bölüm. Burayı da tam olarak anlamanız gerekiyor. Peki buraya kadar bize bir şeyler verilmiş, bilgiler verilmiş. Bu bilgiler neler? Ufuk'un yirmi dört tane çeyrek ekmeği olduğunu. Yani düşünün, bir ekmek, bir e, çeyrek ne demekti? Dörde bölmekti. Bir ekmeği dörde böleceksin. Her bir parçası çeyrekti. Bu, bu her bir parçadan yirmi dört tane varmış. Bunların birazını kardeşine vermiş. Bu ilk bilgi, anladık. Ve kardeşine verdikten sonra elinde dört tane tam ekmek, bu sefer çeyrek değil, tam ekmek kaldığını görüyor. Evet, birleştiriyor yani o çeyrekleri birleştiriyor. Bir bakıyor dört tane tam kalmış verdikten sonra tabii. Bizden ne istiyor bundan sonraki istenen? Buna göre kardeşine, biraz şöyle küçük yazayım altta çözüm için yerim kalsın. Kaç çer, e, çeyrek değil, kaç yarım. Biraz böyle bir çeyrek diyor, bir yarım diyor.
verdi. Biraz karışık gibi gözüküyor ama aslında hiç değil. Sen yarımın çeyreğin ne olduğunu çok iyi anladın, biliyorsun. Şöyle ben biraz sen yazdıktan sonra iyice yazdım. Ben burada boşluk bırakmışım. Bölüm bölüm size göstermek için. Siz tabii <coughs> normal yazabilirsiniz. Şöyle aşağıya da indireyim. Böyle güzelce görebilin. Şimdi ilk bölümünü önce anlıyorum. Ufuk'un yirmi dört tane çeyreği varmış. Bunlardan birazını, ne kadarını bilmiyorum. Zaten bana onu soruyor. Birazını verdikten sonra elinde kalan ekmekleri biliyorum. Onların da dört tam olduğunu. Şimdi bu çeyrek diyor, bu tam diyor. Bir kere bunların birbirleriyle aynı olması gerekiyor ki ben e, görebileyim. Şimdi önce bir şu yirmi dört çeyreğin ne demek olduğunu bir bulalım. dört tane burada. Değil mi? dört tane burada. Kaç eder? sekiz. Ee, şöyle biraz daha küçük çizeyim ki yerim de size yetsin. Şöyle çiziyorum. dört tane burada. Çeyrek diyor çünkü. dört tane de burada eder sekiz. yirmi dört çeyrekmiş. dört tane daha on iki. dört tane daha on altı. dört tane daha yirmi. dört tane daha, evet işte yirmi dört tane ekmek oldu. Bakın çeyrek ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane çeyrek ekmek. Her biri küçük küçük. Yani böyle ekmeği dörde böldüğünüzü düşünün. Bunlar elindeki en baştaki ekmek sayısı. Peki bunlar kaç tane tam eder? Bakın görünüyor. Bir tam, iki, üç, dört, beş, altı tane tam etti. Yani bu Ufuk'un başta, en başta elinde kaç tane tam ekmeği varmış? Bölünmeden önce altı tam varmış. Peki bunlardan birazını kardeşine vermiş. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ee, ama elinde verdikten sonra elinde kalanları biliyoruz. Ne kadar da elinde kalan? dört tane tam. Tamam, şunlar peki elinde kalsın. bir, iki, üç, dört. Bu dört tane, bu elinde kalan dört elinde kalan. Peki o zaman bunlar ne olmuş? Bunlar kardeşine vermiş. İki tane tam kardeşine gitmiş.
Peki benden ne istiyordu? Bakayım. Hemen bırakmayın. Ben senden ne istiyordu? Buna göre kardeşine kaç yarım vermiş ama. Sana, sen tam olarak biliyorsun burada. Hemen ikiyi işaretlemeyeceğiz. Hemen yanılmayacağız. Kardeşine kaç yarım verdiğini soruyor. Bu tam sayısı. O zaman neydi? Yarım iki, iki, iki idi. iki burada, iki burada. iki, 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 iki. Ne yapacağım? Gruplamadım. Ritmik saydım. iki, dört, altı, sekiz gibi. Kaç tane iki var? dört tane iki. dört çarpı iki kaç eder? sekiz yarım ekmek eder. Evet. İşte bu kadar. Kardeşine ne kadar vermiş? sekiz yarım ekmek vermiş. Peki. Şimdi sizden bir tane buraya problem yazacağım. Bu problemi sizin kendinizin çözmenizi ve çözümlerinizi bana göndermenizi istiyorum. Ee, aranızda e, grup dışında olanlar varsa, WhatsApp grubumuz dışında yorum olarak da bu soruyu bana cevabını yazabilirler. Evet, sorum geliyor. Hazır mısınız? Şöyle tutayım. Sorum şu. yirmi dört liramın yarısı ile alışveriş yaptım. Bir şeyler almış yani. Alışveriş yaptım. Nokta. Kalan paramın, hemen yazıyorum. Kalan paramın çeyreğini şekil çizerek çok daha iyi. Böyle de bir de benim gibi bölüm bölüm ayırarak. Önce ilk bölüm, sonra ikinci bölümü iyice anlayıp ilk bölümü kafanda bularak, ondan sonra ikinci bölümü bularak, sonra da isteneni bularak çok kolay yapacaksın. Kalan paramın çeyreğini kardeşime verdim. Verdim. Tabii ki bizden ne istiyor? Geriye kaç liram kaldı. Evet. Sorumuz bu. Şöyle güzelce de tutayım. Net bir şekilde okuyacağınız şekilde ki defterlerinize yazın. Sonra da güzelce bana çözümlerinizi gönderin. Bu ilk ödevimiz. Sonrasında da devamında problem ödevle, ödevlerimiz olacak. <coughs> Evet. Bir sonraki videomuz zaman konusu olacak. Zamanlarla ilgili saatler, işte yarım saat, çeyrek saat, bunları hesaplı bulacağız. Zaten biz yarımın çeyreğin ne olduğunu biliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.